Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta bu iki eşyanın nasıl alınabileceğini göstereceğim. Oyunumuzun ismi WimbleWorld. Oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oyunumuz açıldıktan sonra ilk önce on tane güvercin parçası bulmamız gerekiyor. Beni takip edin, birlikte bulalım arkadaşlar. on tane güvercin parçasını bulduktan sonra ikinci görevimiz üç kere çim biçmek olacak. Birlikte nasıl yapıldığına bakalım arkadaşlar. Bu şekilde üç defa çim biçtikten sonra son görevimiz üç kere tenis oynamak olacak. Nasıl yapıldığına bakalım arkadaşlar.
Üç defa tenis maçı yaptıktan sonra eşyalar envanterimize geliyor arkadaşlar. Haydi birlikte nasıl eşyalar olduğuna bakalım. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.